Şişt, bana bak lan. Araştırma ödevi için şu saçma müzeye gelmek senin fikrin miydi?
Benim fikrimdi.
Harika fikir Birsel'cim.
Ya Birsel saçma dedi ama az önce.
Ali, bence en güzel fikir seninkiydi.
Ben bir fikir sunmadım ki.
Olsun, sunsan en güzel seninki olurdu.
Allah Allah.
Aslında müze yerine bana gitsek ben sana annemin tablolarını gösterebilirdim.
Ha, ya ödev için güzel olurdu aslında.
Bizim evde de geyikli halı var. Birsel annem memleketten getirdi. Duvara astık. Tabii tabii.
Güzel.
Babam üstüne tüfek koydu ama annem çok sıcak bakmadı. Saz astık biz de.
Ha.
Anladım.
Ali, yoksa bu bahaneyle beni eve mi çağırıyorsun?
Yo.
Tamam, olur gelirim.
Ya sana ne oluyor böyle?
Ali, ben 2 ay halıcıda çalıştım. Part time.
Ne alaka ya?
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. <clears throat> Hoş geldiniz. Nasıl, beğendiniz mi tabloları? Nasıl?
Siz rehbersiniz galiba.
Çok
Evet.
Ya biz ödev için geldik ama tablolardan pek bir şey anlamıyoruz. Bize anlatabilir misiniz acaba?
Tabii tabii, anlatırım. Rehberim sonuçta, değil mi? Buyurun. Şöyle hemen geçin anlatayım isterseniz. Bu görmüş olduğunuz ressamın kendisi. Bu da ressamın doğduğu yer.
Şu sofra ne?
O da doyduğu yer.
Bir yanı
Sarıyer.
Ne alaka ya?
Belediyeden istediler bunu. Sarıyer Belediyesi'ndeyiz ya.
Ya çok duygusal böyle doyduğu yer, doyduğu yer falan. Ben...
Değil mi Birsel'cim? İnsan doğduğu yerde doyabilir ama doyduğu yerde tekrar doğamaz asla.
O değil mi? Öyle değil ki Birsel ya.
Ne diyeyim lan? Şimdi attım onun için.
Aa, teşekkür ederim.
Sen iste dağları delerim, dağları.
Onu yaptılar bir kere be.
Mal, başka dağ mı yok? Gider delerim.
Ali, ben de delerim.
Neyi?
Dağ.
Ne oluyor? Ne ya?
Kes lan! Ne yapıyorsun lan manyak?
Şarkıya kaptırdım abi, kusura bakma ya.
Lan o yüzündeki ne?
Maske.
Oğlum dali takacağız dedik ya.
Ana ben onu koyun doli sandım.
Ya sen manyaksın. Niye koyun maskesi takalım?
Ya ne bileyim ilk klonlanan koyun baksana çok tatlı ya.
Ya sus Arif ya sus.
Şşt! Antep!
İsim vermek yok demedik mi? Onun adı Gümüşhane.
Pardon Kayseri.
Siz kimsiniz ya?
La kasam nerede people?
People mı?
İnsanız neticede diye biz. Şu elleri de kaldırın, şu soygunu birazcık ciddiye alın ya. Lan eller havaya mı yapıyoruz? Doğru düzgün. Tut şunu. Şunu yapacaksın. Çok zor değil. Sağ ol bacım.
Tamam. Ne bağırıyorsun be? Çocuklar tamam korkmayın. Korkmayın ben buradayım ya. Ben buradayım. Korurum ben sizi tamam mı? Canım pahasına da olsa korurum be ben sizi.
Ne yaparsın?
Koruyamam lan ne bakıyorsunuz? Geç.
Kimsin lan sen?
Rehberim ben.
Güzel. Bu kasanın yerini bilir. Artık sen bizimlesin.
Ne yapacağım ben ya?
Geç lan şöyle, geç.
Geçemem.
Ekiptensin lan, tak şunu.
Yapamam vallahi yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Aileni düşün.
Ya ben öyle bir insan değilim.
Sevdiklerini düşün.
Ya ben karıncayı bile incitemem.
1 milyon dolar.
Kimse kımıldamasın! Bu bir soygundur lan! Oh be! Oh, oh be!
Güzel.
Çocukluğumdan beri bu anı bekliyordum ha.
Şimdi sana bir isim bulalım. Bir il söyle.
Beylikdüzü!
Beylikdüzü il mi lan?
Olmadı mı daha?
Olmadı, bir il söyle.
Tamam Adana. Oh be! Bundan sonra... Evet! Adana ulan! Adana!
Şunu giy, şunu giy.
Evet, ver, ver. Bundan sonra benim adım Adana. Koordinatları ve bütün planı ben üstleniyorum artık, tamam mı? Duydunuz mu? Oh be, oh, oh. Hatta bundan sonra kod adı yapıyorum lan. Kod adım 01. Hatta 1,5. 1,5 Adana'yım lan ben. Oh, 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 oh. Ne bakıyorsunuz? Oh, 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 oh.
Başlıyor şimdi mutfakta.